Nasıl buldun Teknofest'i?
Çok iyi, çok eğlenceli.
Merhaba, ben 8 Fikir takımının kaptanı Efe Çetin. Aynı zamanda bu gördüğünüz aracın yazılımını yapan kişiyim.
Bence çok güzel olmuş. Yani bu öğrenciler adına olsun. Ben de öğrenciyim yani. Lise okuyorum şu an.
Heyecanlandım ilk başta. Uçaklar geçerken yer sallanıyordu. Çok ses çıkıyordu işte.
Merhaba, ismin ne?
Ahmet.
Ahmet, Teknofest'e nereden geldin?
Tekirdağ Çorlu.
Hoş geldin. Nasıl buldun Teknofest'i?
Çok iyi, çok eğlenceli. Çok böyle anlatıcı bir yer.
Peki seni uçakları görmek heyecanlandırıyor mu?
Evet, çok heyecanlandım.
Gururlandın mı peki?
Çok gururlandım.
Bir daha olsa bir daha gelir miydin?
Evet, gelirdim kesinlikle.
Tamam, teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak.
Siz de kendinize çok iyi bakın.
Lideri anlı şanlı Türk bayrağımızı açarak üzüm salkımı pozisyonunda.
Merhaba, ürününüzü ve kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ben 8 Fikir takımının kaptanı Efe Çetin. Aynı zamanda bu gördüğünüz aracın yazılımını yapan kişiyim. Biraz projeyi neden geliştirdiğimizden bahsetmek istiyorum. Bizim son zamanlarda bu olan maden patlamaları çok canımızı sıktı. Ve biraz araştırma yaptık. Bu patlamalar neden olur? Önüne nasıl geçebiliriz gibi. Fuarlara katıldık ve biraz araştırmamız sonucunda birkaç bilgiye ulaştık. Mesela 6 ayda bir kontrol edilmesi gereken maden içerisindeki gaz sensörleri doğru düzgün bir şekilde bakımı ve kontrolleri yapılmadığı için düzgün bir tespit alamıyorlar ve madendeki, örnek veriyorum, metan gazı %2'lik bir oranda patlıyor. %1'de de tahliye edilmesi gerekiyor ve hani %1'i doğru düzgün bir veri alamadıkları için biz anlık olarak 7 adet madendeki zararlı gazları 7 adet gaz sensörümüz bulunmakta ve bu gaz sensörü anlık olarak ölçüm yapıp öndeki LCD ekrana aktarmakta. Aynı zamanda Wi-Fi modülümüz ile madenin üst kısmında ana merkez dediğimiz bölüme aktarabiliyoruz bilgilerimizi. Arkada RFID okuyucumuz var. Bu bizim işçi giriş çıkış takibimiz sistemimiz. Ben kartı okuttuğum zaman, örnek veriyorum, benim adım Efe, Efe giriş yaptı ve bir kişi orada artıyor. Tekrar bastım, Efe çıkış yaptı ve bir kişi eksiliyor. Bu şekilde bir sistem geliştirdik. İsterseniz aracın tekerlek ve otonom sistemini Tuna arkadaşım anlatsın.
Merhaba, ben aracın mekanikeri Tuna Mert. Aracımızdaki kullandığımız tekerlek sistemi aslında Mars'a gönderilen rover aracından esinlenildi. Engelleri rahatça aşabilmesi ve devrilmesinin zor olabilmesi için, daha zor devrilebilmesi için bu tekerlek sistemini kullandık. Hatta şöyle gösterebilirim.
Şöyle rahatça engellerden geçebiliyor. Onun dışında eğer tekerlek geçemeyeceği bir mesafeyi görürse şuradaki mesafe sensörleri sayesinde tekerleğin geçemeyeceği bir mesafeyi algılıyor ve kendine yeni bir rota oluşturuyor. Onun dışında ben biraz aracımızın nerelerde kullanabileceğini, yani kullanım alanlarını anlatayım. Mesela diyelim ki biz bu aracı madene gönderdik. Bu araç madenden döndü. Aracın kart okuma sisteminde 10 tane işçinin giriş yaptığı gözüküyor. Fakat içeriden çıkan işçi sayısı 7. Demek ki içeride bir işçi kaybı var. Biz bunu görebiliyoruz bu kart okuma sisteminde. RP LiDAR sistemimizde de, yani lazer tarama sistemimizde de iki boyutlu haritalandırma yaptığımız için eğer bir kaza olursa arama kurtarma ekiplerinin elinde maden içinde boş bir tünelde ilerlemektense bir harita oluyor ve neredeyse şu an Türkiye'de hiçbir madende iki boyutlu haritalandırma yapılmıyor RP LiDAR'la. Bunun avantajı da bu, yani hem arama kurtarma şeylerine daha güvenli olmasını sağlıyor, hem de daha hızlı olmasını sağlıyor. Onun dışında da hani aracın üzerinde bulunan kamera sayesinde aşağıdaki ve yukarıdaki işçinin sürekli irtibat halinde olması sağlanıyor. Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz bizimle röportaj yapmayı kabul ettiğiniz için. İnşallah vatana millete çok hayırlı bir ürün olur.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy.
İsmin ne?
Mehmet Akif.
Peki Mehmet, sen Teknofest'e gelince neler hissettin?
Teknofest'e gelince çok heyecanlandım ilk başta. Uçaklar geçerken yer sallanıyordu. Çok ses çıkıyordu işte. Kendim gururlandım biraz. Türk bayrağı havada uçunca böyle.
Çok teşekkür ederiz duygularını bize paylaştığın için. Kendine çok dikkat et.
Siz de kendinize çok dikkat edin.
Merhaba, adın ne?
Güllü.
Güllü, Teknofest atmosferini nasıl buldun?
Bence çok güzel olmuş. Yani bu öğrenciler adına olsun. Ben de öğrenciyim yani. Lise okuyorum şu an. Çok gurur duyuyorum ülkem adına ve geleceğimizi ne bileyim ufkumuzu açıyor. Daha çok bizi gururlandırıyor. Ve öğrenci olarak daha çok hırslanıyorsun, ne diyeyim. Okumak istiyorsun. Daha çok katkıda bulunmak istiyorsun diyeyim. Daha güzel, çok güzel bir şeydi bence.
Peki aileler çocuklarını buraya getirsinler mi? Bir daha olsa bir daha gelir misin?
Tabii ki de getirsinler ve çocuklarını daha çok buna teşvik etsinler. Bir daha olsa tekrar tekrar gelmek isterim. Tekrar tekrar izlemek isterim. Çok gurur vericiydi.
Çok teşekkür ederiz. Kendine çok dikkat et.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
And when I feel like this, I'm immortal.
When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Merhaba, ismin ne?
Merhabalar Mukaddes.
Atmosferi nasıl buldun?
Atmosfer gerçekten çok heyecan verici. Buradaki kalabalığı gördükçe aslında millet olarak milli olan her üretilen şeye ne kadar bağlı olduğumuzu, ne kadar heyecan dolu olduğumuzu gördüm. Gerçekten çok güzel bir atmosfer var burada. Herkesi bekliyoruz buraya.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Merhaba amca, adın ne?
Ahmet.
Ahmet amca, buranın atmosferini nasıl buldun?
Çok güzel. Çok güzel. Süper.
Gururlandın mı peki öyle uçakları görünce?
Çok kullandım. İyi günler.
Merhaba, ismin ne?
Mustafa.
Peki Teknofest'i nasıl buldun?
Güzel.
Uçaklar geçerken ne hissediyorsun?
Güzel oluyor. Çok heyecanlı.
Çok heyecanlı olduğunu gördüm ben senin. Bence çok etkileniyorsundur, böyle kalbin falan küt küt atıyor mu?
Acıyor.
Gezdin mi buranın hepsini?
Helikopterler çok güzel. İlk defa geliyor.
Nereden geliyorsun peki? Burada mı yaşıyorsun?
Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz sana.
Sağ ol.
Kendine iyi bak.